Bölüm, Sai'nin duygusal bir şekilde Virat'a, hayallerimi gerçekleştirmemde bana bu kadar destek olacağını hiç hayal etmemiştim demesiyle başlıyor. Virat, hafif bir gülümsemeyle, ben de senin bana tekrar evlenme teklif edeceğini ve hiç düşünmeden evet diyeceğimi hiç hayal etmemiştim diye karşılık veriyor. Ardından Virat ciddileşerek, bir sürü sorunun olduğunu biliyorum. Bugün hepsini tek tek sorabilirsin, ben de cevaplayacağım, diyor. Sai doğrudan soruyor. Öyleyse söyle bana. Bhavani teyzeye neden bu evin gelini olacağımı, doktor olmayacağımı söyledin, hayallerimden vazgeçemeyeceğimi biliyorsun. Virat hemen cevap veriyor. Hayallerinden vazgeçmen gerektiğini hiç söylemedim. Evet, Bhavani'ye yalan söyledim ve yalanlardan nefret ettiğini biliyorum, yalan söyleyenlerden bile. Sai'nin gözleri yaşlarla doldu. Ama neden yalan söyledin? Doktor olmanın benim için ne anlama geldiğini biliyorsun. Bu sadece benim hayalim değil, babamın da hayali. Ve şimdi bu hayal sadece benim için değil, yoksulluk nedeniyle tıbbi tedaviye gücü yetmeyenler için de. Para için doktor olmak istemiyorum. Bu çok daha büyük bir amaca doğru attığım ilk adım. Virat, Sai'den oturmasını istedi ve yumuşak bir sesle, her şeyi biliyorum. Tıp kariyerinin senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Ama bugün beni sevdiğini fark ettiğimde ve üstelik daha önce kimseye hissetmediğin bir sevgiyle kendimi tutamadım. Gerçekten çok mutluyum. Benden daha şanslı kimse yokmuş gibi hissediyorum. Biraz daha romantik olsaydım, diz çöker, elini tutar, öper ve ay ve yıldızları getireceğime yemin ederdim. Senden asla ayrı kalmak istemiyorum. Bütün dünyayla savaşabilirim, sadece yanımda sana ihtiyacım var, dedi. Bugün aramızda hiçbir üzüntünün, geçmişe dair düşüncelerin, geleceğe dair endişelerin girmesini istemedim. Bu mutluluğu kurtarmak için yalan söyledim. Sai derin bir nefes alıp, bu yalan küçük değildi Virat. Bunun yüzünden kariyerim, ailemin güveni, her şey risk altındaydı. Rajiv ve Shivani'nin evliliği için çok çalıştık, her şey ailemizin onayıyla olsun diye. Ama sıra bize geldiğinde herkese yalan söyledik. İlişkimiz gerçekle başlamalı değil miydi, dedi.
Virat sakin ama kararlı bir sesle, "İlişkimiz bugün başlamadı Sai. Sadece bugün farkına vardık. Yalan söyledim çünkü teyzem yanlış zamanda yanlış soruyu sordu ve ne pahasına olursa olsun bunu mahvetmek istemedim. Ne yaptıysam aşkımız için yaptım. Benim için en önemlisin, senden daha önemli hiçbir şey yok," dedi. İkisi de birbirlerine sarıldılar. Sai, "Söz veriyorum, seni asla bırakmayacağım ve seni de hiçbir yere bırakmayacağım," dedi. Bu sırada Ashwini, Bhavani'ye, "Herkesin önünde böyle büyük bir şey söylemeden önce benimle konuşabilirdin. Ben onun kayınvalidesiyim. Neyi sevdiğini biliyorum," der. Bhavani öfkeyle, "Ben bu evin reisiyim. Lafı dolandırma alışkanlığım yok. Doğrudan kararlar alırım. Kimsenin tavsiyesine ihtiyacım yok. Bir gün bile rahatlasam, herkes kendi bildiğini yapmaya başlar. O kızın inatçılığını zaten gördük. Davul çalıp herkesin önünde kocasına olan sevgisini dile getirdi. Bütün bunlar neydi?" diye cevap verir. Ashwini sakince, "Bunda yanlış bir şey bulmadım. Kocasını seviyor ve bunu açıkça söylüyor. Karı kocalar. Bunda utanmazlığın neresi var? Ama herkesin önünde böyle sorular sormak yanlıştı," der. Bhavani sert bir şekilde, "Sai'yi şımarttın, onu hiç durdurmadın. Çocukların her kaprisi yerine getirilirse şımarırlar. Ne yaptıysam onun iyiliği için yaptım," diyor. Virat bunu anlıyor ve bu yüzden kabul ediyor. Bu sırada Sai, korkmuş bir şekilde Virat'a, "Çok korkuyorum. Bhavani teyze doktor olma hayalimden vazgeçtiğimi, artık sadece evin işleriyle ilgileneceğimi düşünüyor olmalı," diyor. Virat, "Zaten bu evin gelinisin," diyor. Sai duygusal bir şekilde, "Beni anlamıyorsun, aile bana güveniyor. Diğer gelinler gibi evin işlerini yapmamı, yemek pişirmemi ve her şeyi yapmamı bekleyecekler. Bunda yanlış bir şey yok ama ben böyle bir hayat istemiyorum. Büyük bir şey yapmak istiyorum. Hayatımın birilerine faydalı olmasını istiyorum. Büyük bir doktor olmak istiyorum," diyor. Virat kararlı bir şekilde, "Ve olacaksın. Seni asla durdurmayacağım," diyor. Bu hayal sadece senin değil, benim de. Bunun için daha önce ailelerimizle savaştık. Bunca emekten sonra senden evde kalmanı nasıl isteyebilirim? Bana güvenseydin böyle bir şey düşünmezdin bile. Sai usulca, "Ama bir yalan, yalan söylememeliydim," diyor.
Virat itiraf ediyor. Evet, bir hata yaptım ama niyetler safsa her hata zamanla düzeltilebilir. Sai, zamanım yok. Sonuçlar geliyor. Antrenmana başlamam gerek. Ondan önce teyzeme gerçeği söylemeliyim, diyor. Virat onu durdurmaya çalışıyor, şimdi söylemene gerek yok. Ama Sai kararlı bir şekilde, bugün söylemezsem yarın yetiştirilme tarzımı sorgulayacak. Gidip ona gerçeği söyleyeceğim ve özür dileyeceğim, diyor. Sai, Bhavani ile konuşmaya gidiyor. Bhavani, Virat'ı dünyayı anlamadığı zamandan beri ben büyüttüm. Onu eğittim, yetiştirdim, diyor.